Electric power is everywhere present in unlimited quantities and can drive the world's machinery without the need of coal, oil, gas, or any other fuel.
Nikola Tesla 10 Temmuz 1856 yılında Hırvatistan'ın Simijan şehrinde yaşayan bir ailenin dördüncü çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası bir kilise papazı, annesi ise ev işlerini kolaylaştırmak için sürekli buluşlar yapan bir ev hanımıydı. Nikola Tesla insanlarla iletişim kurmakta zorlanırdı. İçine kapanık bir çocukluk yaşadı. Kimsenin saçına dokunamazdı. Parlak nesnelere takıntısı vardı. Kolay sinirlenen bir yapıya sahipti. Okul ve iş hayatında yaşadığı sosyal iletişim problemi birçok kez psikolojik açıdan sıkıntılar yaşamasına neden oldu ve depresif bir yaşam sürdü. Hayatındaki ilk trajediyi abisinin ölümüyle yaşadı. Sadece abisinin ölümü değildi Tesla'yı olumsuz etkileyen. Abisi attan düşerek ölmüştü ve ailesi atı korkuttuğu gerekçesiyle hep Tesla'yı suçladı. Bu nedenle içine kapanık bir çocuk olarak yetişti. İnsanlarla sosyal iletişimde zorluklar yaşadı. Henüz 6 yaşındayken kendi su çarkını yapan Tesla, papaz olan babasının mesleğini yapmak yerine çok arzuladığı teknik eğitimi almaya başladı. Liseyi bitirdikten sonra Prag Üniversitesi'nde eğitimine devam etti. Yetenekleri, zekası ve sahip olduğu becerileriyle karşılaştırıldığında okulda aldığı eğitim bir süre sonra Tesla'ya yetmiyordu. Bunun yanında insanlarla yaşadığı sosyal iletişim sıkıntıları da eklenince 1878 yılında 3. sınıftayken üniversite eğitimini bırakmak zorunda kaldı. Okulunu bıraktıktan sonra bir otomobil firmasında çalışmaya başlayan Nikola Tesla'nın psikolojisi her geçen gün daha da kötüye gidiyordu ve sonunda ağır bir depresyon geçirdi. İşten ayrılmak zorunda kaldı. Bu dönemde ailesiyle arası açıldı. Almanca, Fransızca, İngilizce ve İtalyanca dahil 4 dil bilen Nikola Tesla, ilerleyen yıllarda Charles Ferdinand Üniversitesi'nde eğitimine devam etmek istedi. Ancak bu sefer de babasının ölümü üzerine okulu bırakmak zorunda kaldı. Bu dönemde matematik ve fiziğe olan ilgisini onu elektrik akımlarını araştırmaya itti ve insanların daha kolay ve ucuz şekilde elektrik kullanmasını amaçladı. O dönemde evlere doğru akım elektrik veriliyordu. Ancak Tesla alternatif akım elektriğin dağıtılmasının maliyet olarak çok daha ekonomik olduğunu düşünüyordu. Bu hedefini gerçekleştirmek için New York'a gitti.
Nikola Tesla'nın oldukça geniş bir hayal gücü, fikirlerle dolu bir zihni vardı. Büyük teknoloji firmalarının sahipleri ile iletişime geçmek, fikirlerini anlatmak ve çalışmaları için kendisine destek verecek birilerini bulmak istiyordu. Fikirlerini dikkate alacak bir firma ile birlikte başarılı projeler gerçekleştireceğini biliyor, fikirlerini hayata geçirmek için de sabırsızlanıyordu. 1884 yılında New York'a giden Tesla'nın hiç parası yoktu ve bu yıl boyunca farklı işler yaparak geçimini sağladı. West Union firmasında çukur kazma işçisi olarak çalıştı. Bu süre zarfı içerisinde hayallerini bırakmadı ve doğru akım motoru, jeneratör, transformatör ve neon lambaları için projeler hazırladı. Bu dönemde buluşları için patentler almaya başladı ve bu patentlerin sayısı 30'u geçti. Bu patentler ile birlikte neler yapabileceğini göstermeye başlayan Tesla, birçok teknoloji firmasını köşeye sıkıştırmaya başlamıştı. Tam bir yıl sonunda Edison ile tanışma fırsatı buldu. Fikirlerini Edison'a anlattı ve onu etkilemeyi başardı. Edison Tesla'ya DC motorları geliştirmesi için iş teklif etti ve bunun için kendisine 50 bin dolar ödemeyi taahhüt etti. Tesla proje üzerinde onlarca farklı çalışma yaptı ve sonunda bir yöntem geliştirerek Edison'a sundu. Ancak Edison taahhüt ettiği 50 bin doları Tesla'ya ödemedi. 6 ayın sonunda Edison ile yaptığı işbirliğini sonlandırdı. Nikola Tesla çocukluğundan beri Niagara Şelalesi'ne bir hidroelektrik terminali kurma hayaliyle yaşadı. Bu hayali yıllar sonra gerçekleşti ve birçok firmanın projesini geride bırakarak yapılan elektrik santrali Tesla'nın projesi oldu. Bu başarıları ile şelaleler arasında yer alan bir adaya heykeli dikildi. İlk şirketini kurdu ve projeler için yatırımcılar buldu. Edison Machine Works firmasından ayrılan Nikola Tesla, kendi projelerini geliştirmek için birçok teknoloji şirketi kurdu ve şirketi finanse etmesi için Line ve Wiley ile anlaştı. 1885 yılında Mart ayında New Jersey şehrinde Tesla elektrik firmasını kurdu. Bu girişim çabasında Tesla'ya başarı ve mutluluk getirmedi. Yaptığı projeler özellikle doğru akım elektrik üreticilerini çok rahatsız ediyordu. Ve bu durum yatırımcılarına da yansıdı. Tesla'nın doğru akım yerine alternatif akım motorları ve elektrik iletim projesi yatırımcıları tarafından ilgi görmedi ve Tesla'ya olan desteklerini çektiler. Bu durum Tesla'yı yine en başa döndürerek sıfır noktasına getirdi ve bunun sonucunda ciddi boyutlarda maddi zorluklar yaşamaya başladı. Sahip olduğu pek çok patenti maddi imkansızlıklar nedeniyle kaybetti. Yeteneklerini, buluşları ve hayatının tamamını insanlığa adayan Tesla, birçok girişimde kendisini yalnız bırakan insanlar yüzünden başarısız oldu. Bu durum onu hayallerinin gerçekleştirmesi için sahip olduğu istek, arzu ve çalışkanlığı azaltmadı. Her defasından baştan başlayıp projeler üretmeye ve insanlığa faydalı çalışmalar yapmaya devam etti.